Seni tıraş ettirmem, deli misin sen?
Gel.
Ay, Türkiye'de ya, Türkiye'de o.
Bu iyi bir çocuğa benziyor, iyi bir çocuğa benziyor.
Ay, çocuğum ocuğu yok ki.
Gel, gel, gel. Gel 2 dakikada, 2 dakikada.
Aman aman iyice sapıttın sen iyice. Ben gidiyorum.
Gel, lavabo mavabo yok.
Ay yok.
Gel. Gel.
Lütfen, ne demek? Ya bir dakika. Şşt, bana bak. Sen iyice sapıttın ya. Bunadın mı, ne yaptın?
Otur şuraya.
Allah Allah. Adama bak ya. Şaşırdı ya. Ya Türkiye varken sen ne diye burada tıraş oluyorsun?
Gel burada, gel burada.
Adamı keserler, hayret bir şey ya. Tövbe tövbe. Allah Allah, her yerde tıraş oluyorsun ya. Nereni tıraş ettireceğini bilmiyorsun artık ya.
Gel.
Coştun yani yine.
Otur oraya, otur, otur.
Ay Faik oturun da yani sen de oraya kral koltuğu gibi kuruldun ya maşallah.
Otur oraya. Bunun etrafı biraz olsa ne olacak ki?
Niye?
Otur oraya, konsantre.
Nerene alır? Kel başa şimşir tarak. Neyini kestireceğim ben bilmiyorum.
Kes buranı hadi.
Ben tıraş olacağım. Orada berber. Ya sen Türkiye'de olsaydın kardeşim, otelde olsaydın tıraşı gidip de oradan mı oluyorsun? Ya şu berberin...
Oğlum bunlardan biraz al.
Faik, berberin haline bir bak. Sen buraya nasıl güveniyorsun da geliyorsun?
La ay, oğlum o su temiz mi?
Ay sus. Allah Allah.
Berberde ne lavabo var, ne musluk var. Bidonla herif kafama su döküyor. Tıs tısı almış. Yani bir de her taraf çok pis. O berber var ya, Türkiye'de olsa 15 dakikada kapatırlar. 15 dakikada. Pislikten dolayı. Hijyeniklik sıfır.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Ya ne oluyor? Adam mı kesiyor bu? Bismillah.
Ulan yavaş yap.
Sen...
Ha? Tamam lan.
Ay!
Hı.
Sen burası berber değil. Masaj yeri galiba. Biz yanlış yere geldin. Ah dur. Bak bak bak. Bismillah. Aha, Faik. Bir dakika ya.
Oğlum ses çıkarma. Sus sus. Bir anda sanki güreşiyor.
Allah'a. Ya, ne yapıyor ya? Al, al. Bismillah. Ne yap? Bismillahirrahmanirrahim.
Ulan
<laughs> Şu dayak yiyeceğim şimdi Faik. Oh sana iyi oldu. Oh sana iyi oldu. <laughs>
ha, yavaş.
Ay.
Ha, o elde ele dokunma. Bu tarafa gel.
Bir dayak mı yiyor dedim adam, yoksa tıraş mı oluyor? Acayip böyle şeyler, masajlar, acayip hareketler. Ay şaşkınlık içerisinde kaldım ama gülmekten kendimi alamadım. Böyle bir şey yok. Ben ömrümde böyle bir şey görmedim.
Ulan yavaş, kafama vurma.
Ay, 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 oh, sana çok
Allah canım. Kafama vurma diyorum.
Sen
Sen
yayıldın iyicene. Yayıldın iyicene. Masaj sanki, berber değil de orası masaj yeri gibi. Döve döve, dayak yiye yiye. Kemikleri kırılacaktı adamın neredeyse. İyi misin Faik'ciğim?
आ जाओ। नींद आ गया, नींद आ गया, सर को नींद आ गया, नींद आया, नींद आया, नींद आया।
Kendine gel. Kendine
तू भी कर, तू भी कर।
Bu nereden çıktı lan? Ya
Aa, iki kişi birden aldılar. Bu nasıl bir şey? Ya bir önünü ört sen de, dur. Şu önünü ört, önünü. Allah Allah. Bunlar, sen yan. Faik. Ay, beyin kanaması geçirir.
oğlum.
Yavaş kardeşim, yavaş. Adam beyin kanaması geçirecek.
La oğlum ceviz kırmıyor lan kafadan. Ceviz kırmıyor lan kafadan. Ceviz kırmıyor lan kafadan.
Ya beynine vurulmaz.
Ceviz kırmıyor ya. Abi masaj yapıyor var ya. Yani beni dövüyorlar mı? Masaj mı yapıyor? Bir de ben de anlamadım. Biz de hıyar gibi yumuşadık gittik aşağı doğru.
Oh oh, iyi oldu sana. Oh amanın da ne güzel oldu. Oh, sana işte bu. Sen bir sakatlan da sen görürsün gününü. Allah Allah.
Lan ceviz mi kırıyor? Yavaş yavaş yavaş. Yavaş.
Sen de.
Yavaş lan yavaş. Ben kola konuşuyorum.
Ay, ay ben böylesini hiç görmedim. Ayaklarını uzattı lavabonun oraya. Aa, adam dayak yerken bir anda bir şey oldu. Leraks oldu. Leraks oldu. Leraks oldu. Kendinden geçti. Sen... <laughs>
पाँव नीचे करो सर, पाँव नीचे डालो।
Ya bir indir ayağını.
ये पीछे का, पीछे का, पीछे का पाँव नीचे डालो।
Kendine adama bak. Fenalık geçirecek.
आराम से, आराम से, आराम से।
Fenalık geçirecek. Yok.
थोड़ा पीछे लो कुर्सी,
Dur lan nereye vurun?
Ay acıyacak halimize gülüyorum.
आराम से, आराम। कुर्सी पीछे लो, कुर्सी।
Bu çevirdi atması.
Ne oldu sana?
पीछे।
Ya kendine gel. Aa, Allah Allah.
Ben senin berberin.
हाँ भाई
Adam böyle şak şak şak, ne yapıyorsun kardeşim falan diyor. O da şaşırdı. O da ne oluyor dedik yani. Aptallaştık.
Oo, bayıldım ben bu işe ya. Şunu çıkartıyorsun böyle. Ondan sonra bunu böyle çıkardıktan sonra ucunu böyle her türlü motifi yapıyorsun. Aa, bunlardan alıp Türkiye'ye götürsek mi? Ya vallahi başlatıp satalım da belki zengin oluruz. Oo. <laughs> Wonderful. Hey Hintli. Bunlardan götürürsem Türkiye'de zengin olur muyum? Ya anlatmıyorsun, dalmışsın güzel kıza ya. Yes. Bu? <laughs> Ay ama sen çok kızdın, ben korktum senden. No, thank you very much. Yok, ben seninle uğraşamayacağım, kusura bakma. Aa, aa dalmış kıza. Afrodit'i görmüyor adam ya. Sinirlendirdin beni sen şimdi. <laughs> Ya sinirlendirdin Hintli beni. Şaka yapıyorum, şaka bebeğim. Oh. Hint ipeği işte. Of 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 of, pek güzelmiş ya. İncecik. Ya neden bu kadar böyle yumuşacık? Siz de öyle yumuşaksınız. Ya yakışıklısın sen delikanlı. Şşt, baksana bana. Ben beğendim seni ya. What is your name? Akas. Akas. Akas, ben seni beğendim. Sen beni beğendin mi? Hii, Akas. Şşt. Beğendin mi beni? Bir beğenmediğim de var ya. Kimi beğenmediğini seni döverler. How much? How much? No. No. Yes. How much? Yeah. <laughs> How much? Ben seni beğendim. Akas, buna seni sarayıp götüreyim mi? Hani var ya hani şeyin lambası, halı. Biz de o halıya binip gidelim mi şöyle ha? İstanbul'a doğru bebeğim. Sen hala bunun hesabındasın. Kendi price'ını mı söyledin bakayım? Aa, bu kadar ucuz gitme ya. Biraz pahalı olsaydı alırdım seni götürdüm ya. Aa, aa, aa. Yeni Delhi'de hayatımın alışverişini yaptım o gün. Bayıldım. İnciler aldım kendime, neler aldım, neler aldım. Ama en önemlisi yani bir delikanlıyı alıyordum. Baktım fiyatını söyledi. Ya seni almam dedim. Çok yakışıklı, çok yakışıklı, çok yakışıklıydı. Bir aktör kadar yakışıklıydı ama fiyatın kaç senin dedim. Yazık, kıyamam. Oradan bir şey aldığımı zannediyor fiyatını ama seni almam istemem dedim.
Ay, aman kardeşim yavaş, ciğerini bir yerine bir şey yap, dalağına ciğerine dikkat edin ayol. Aa, adama bir şey oldu.
Gel buraya.
Salaklaştı adam.
ऐसा ऐसा हो जाओ ऐसा।
Bu para bu bedava yapmıyor
अरे
Hani tıraşın?
yani bu yani. 2 saat.
Hani tıraşın?
Ne tıraşı lan bu? Hadi. Lan kim bilir bu?
Ay ay.
आराम से।
Ne yapıyorlar Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
मार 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 आराम से।
Allah Allah. Ama biz yanlış yere geldik Faik. Gerçekten. Sen bedenini galiba okşatmaya geldin buraya.
Okay okay okay. आराम से आराम से।
Seni herhalde sen delisin diye geldiler bunlar. Faik kafasında var.
बस बस।
Ay, ay ben bunu var ya torunlarıma, çocuklarıma anlatacağım bir anı oldu.
Canımı ne bu?
Ay, bunu böyle yapmam da aklı başına gelsin ha.
Okay.
Sen anla. Bir şey yok.
Safiye yani onlar yeter kadar vurdu.
Ay, I'm sorry.
Bir de seni vurmanın ne anlamı var yani? Hadi onlar para alacak da vuruyor. Sen niye vuruyorsun ya?
Kendine gel.
Ne kendime gelmişsin?
Gel sen gel. Sen kendine gel.
Şerefsiz ya.
Kendine gel. Onun için yani.
Sen ne yaptığın farkında mısın lan? Pestilim çıktı. Vücut düştü, toparlayamıyorum vücudu keyiften.
Allah Allah. Herif bir şey oldu sana. Allah Allah. Ay gözümden yaş geldi ya. Ki vallahi billahi kirpiklerim çıkacak gülmekten. Şuraya bak. Hiç böylesini de görmedim. Oh, sefan olsun. Şuna bak.
Ya ben bunlarla uğraşıyorum. Senin neyine var, senin neyine?
Senin
Senin neyine otur da bekle beni senden. Hiç berberde işe kalsan bir kadın gördün mü sen ya?
Ay kendine. Hayır onlar seni salaklaştırıyor. Ben de seni ayıkmaya çalışıyorum.
Ne etme sen takır takır vuruyorsun, elin ağır senin ya.
Ay.
En büyük darbeyi orada Safiye Hanım'dan yedim. Yani iki tane adam yetmiyormuş gibi bu sefer Safiye Hanım vurmaya başladı bana arkada. Safiye'nin vurduğunu hissediyorum ama onları hissetmedim.
Pis şeye geldi, berbere geldi. Tövbe yarabbim. Uf.
Otur lan şuraya. Otur lan şuraya, otur şuraya.
अरे no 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 no.
Lan otur şuraya.
अरे आप बैठो,
Otur şuraya lan. Otur şuraya.
आप बैठो।
Ama o berberi gördükten sonra Türkiye'ye gideceğim, tüm berberleri öpeceğim. Berberler Federasyonu gecesine gidip bedava şarkı türkü söyleyeceğim. Buradaki berberleri gördükten sonra.
Ay, ay.
Okey. Fazla mı?
Aa, yeter. Yeter, o çok para verdin sen ona.
Ha?
Çok verdin. Ay yeter yeter.
Öbürüne vereceğim. Bu, Mahmut!
Aa, adamın bonkörlüğü de tuttu.
Neydi lan ismin? Murat.
Bu arada hoşuna gitti galiba. Dur. Ay gözü.
Burada Türkiye'de tıraş olduktan sonra böyle.
Thank you very much. İşte bağış mı verirler? Sen sonra.
Ha.
Ha, anlamıyor da biz diyoruz diyoruz anlamıyor da.
Hadi iyi bayramlar diliyorum size. Alkış.
Ay ay.
Alkış.
Başımıza bir kaza gelmeden kendimizi buradan ayırıyoruz ya. Hadi eyvallah. Bye bye. Thank you very much. Şu da lavabolarınız da temiz.
Oh my God.
Helal. Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.